Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle güzel bir kek tarifi paylaşmak istedim. Portakal mevsimi bitmeden şöyle en basitinden, en kolayından ama en lezzetli ve güzelinden bir portakallı kek yapalım dedim. Evet, iç dokusunu göstereyim, sizlerle paylaşayım. Gördüğünüz gibi nefis görünüyor. Hem de çok kolay, herkesin yapabileceği kadar kolay. Malzemeleri de aynen öyle. Şöyle de yumuşaklığını görün istiyorum. Ve diyorum ki hadi hemen tarife gidelim. Portakallı kekimiz için dört tane yumurta kullanacağız. Yumurtalarımızı karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Üzerine bir su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Ve mikserimizle yumurta ile şeker açık bir renk alıncaya kadar, köpürüp kabarıncaya kadar güzelce çırpıyoruz. Yumurtamızı çırparken arada bir adet portakalın rendelenmiş kabuğunu da ekliyoruz. Bu aşamada ekliyorum ki portakal kabuğunun aroması çırpılırken daha güzel geçsin. Siz de bu aşamada eklerseniz daha aromalı olacaktır kekiniz. Devam ediyoruz çırpmaya. Evet, gördüğünüz gibi yumurta ve şeker gayet güzel köpürdü. Rengi açık bir sarı haline aldı. Bu aşamadan sonra mikseri kaldırıyorum. El çırpıcısı ile devam edeceğim ki bu köpük sönmesin. Şimdi bu karışımın üzerine bir su bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bir su bardağı da taze sıkılmış portakal suyunu ekliyorum. Bir paket kabartma tozunu ve bir paket de vanilini ekliyorum. Üzerine de iki buçuk su bardağı un ekleyeceğim ama öncelikle unumun yarısını ekleyeceğim. İyice karıştıktan sonra diğer yarısını da ekleyeceğim. Portakal mevsimi geçmeden bu keki yapmanızı öneririm. Mis gibi e, portakal aromalı, çok güzel kabaran, pufur pufur kabaran bir kekiniz olacak, inanın bana. Ve geri kalan unu da ekliyoruz.
Evet, kekimizi çırpma telimizle çırptık. Kıvamı bu şekilde olacak. Buna dikkat edelim. Çok daha koyu yapmayalım ki kekimiz yumuşacık güzel kabarsın. Şimdi kekimi ben şöyle içini daha önceden yağlayıp unlamış olduğum ve de şeklini çok sevdiğim e, döküm kalıbıma dökeceğim. Kekimi kalıbıma boşalttıktan sonra şöyle biraz tezgaha vurarak içinde fazla olan havanın çıkmasını sağlıyorum. Bu arada ben fırınımı yüz seksen derecede önceden ısıttım. Şimdi hemen kekimizi fırınımıza gönderiyoruz. Evet, kekimiz fırından çıktı. Biraz da soğudu. Ben şimdi hemen servis tabağına ters çevireceğim. Sıkıntı olmadan düşer inşallah. Evet, gayet güzel çıktı. Harika oldu kekimiz. Hatta daha dumanı bile çıkıyor. Ee, biraz sonra dilimleyeceğim. Dilim halini de sizlerle paylaşacağım. Portakallı kekimi biraz sonra servis yapacağım ama ben üstüne birazcık da beyaz çikolata erittim. Onu böyle dökeceğim. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Arzunuza göre ister kullanır, ister kullanmazsınız. Ben biraz daha farklılık olsun istedim. Şu şekilde beyaz çikolatamızı döküyoruz. E, diyorum ki portakal mevsimi bitmeden e, hemen deneyin. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara da afiyet olsun.